Herkese merhaba Pro Gamer'cılar. Bugün sizlerle futbol oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, ben Türkiye ile oynamıştım. Orada şampiyon oldum. Şimdi ligde oynayacağım. Oyunu başlatayım. Bu sefer orta yapacağım. Lig diyelim. Pro Ligi. Manchester City zorluk normal, maç süresi 3 dakika, round 3, bir kazanma falan diyor işte. Giriyorum arkadaşlar kupaya. Manchester City'yi aldım ben. Sonraki maçta. Ev sahibi biz olalım, onlar deplasman olsun. Liverpool. Abi şimdi formalar karışacak ya. Tamam hadi ya, biz deplasman oluruz. Büyüklük bize kalsın. Ve Liverpool'a doğru uçuyoruz arkadaşlar.
Bangkok'ta motora da binmedim demem artık. Yağmur da yağıyor.
Orkun.
No problem.
Evet arkadaşlar, reklam.
Eli kopabilir dedi.
O yiyişe bak ya. Ağzını aç aç. Neyse. Evet arkadaşlar. Başlıyor. Manchester City Liverpool karşılaşması Liverpool'un sahasında. Gavin, Ribéry, Bitava, Tevez falan. Ve maç başladı. Topu almamız lazım ilk onlardan. Ribéry topu alamadı. Abi ya hiç paslarımız isabetli olmuyor ortada. Kolay da oluyor ya. Abi gol mü yok. Gol atmadılar. Abi şu topu alın lan. Ubeir hadi al. Bu oyun neden kasmaya başladı ya böyle? Hadi buraya. Abi neden adamlar bizden daha hızlı ya? Tiora. Tiora lan al Tiora. Hah. Kısa pas. Hey Allah'ım ya. Tiora niye alamıyorsun lan? Gol.
Allah. Abi ne bu şanssızlık ya. Neredeyse ilk yarı bitti. Allah'ım ya. Hı? Ya ben hata ataktan söyledim ilk yarı bitiyor ya. Hadi be. Ya abi pas verecek adam da yok ya. İleride. Niye sen boş boşuna pas veriyorsun? Ya kaleciyle karşı karşıya geldi, ne pozisyondaydık. Evet, Erland. Ya abi. Defans çok güçlü çıktı ya. Abi bu da benim bu defans ne ya? Bir kişi mi var lan ceza sahasında bizimden? Herkes hücuma çekilmiş ya. Defansa bak. Al al. Zaten ya, Tiora al lan şunu. Paslar geçmiyor ya. Hadi Resurt. Lan abi. Çok açıyorlar ya topu ayaklarından. Abi asla gol attırmamalıyız ya onlara. Ya abi hep kapıyorlar, alıyoruz alıyoruz kapıyorlar ya. Ya yuh lan. Nasıl attı ya abi ya? Hep oyunun hilesi ya. Hile var ya oyunda. Ya. Abi alıyoruz alıyoruz kapıyorlar bak. Ya sen niye geri gidiyorsun? Yemin ediyorum oyunda hata var ya. Abi cihaz neden yavaşlıyor ya? Arkadaşlar normalde hep uzaktan atıyorlar. Normal seviyede oynayınca. Yani normal seviyede bu kadar da olmaması lazım ya. Yenildik işte. Allah'ım ya. Eğleneceğiz ya Süper Lig'den. Pro Ligi'nden. Abi oyun hileleri. Gidiyorlar bir kere orta sahadan gol atmışlar.
Ay bu sefer ben sahibiyim ya. Ne renk olursa olsun ya. Kim ne yapıyor ona bile bakmadım. İsterseniz de bu oyunu indirebilirsiniz. Revenge of Sin. Lan git lan. Ben zaten mobil oyunları pek sevmiyorum. Yok Clash Royale'miş, Clash of Clans'mış. Oyunları pek sevmiyorum. İki kere çektim. O da kuzenimin hatırına çekmiştim. Ben normalde öyle oyunları pek sevmem. Frost Mode gibi diye bir takım. Abi maçı yenmemiz lazım ya bizim. Hadi Erland niye almıyorsun abi? O kadar prese bastım ya. Al lan o zaman. Lan top kapmaya bastım lan. Topu en iyisi böyle uzaklaş. Pres. Ha pres niye yapmıyorsun abi? Abi oyuncuların pres yapmaya bir hata var. Ya adamın üzerine doğru pres yapıyorum. Adamdan topu alamıyorlar. Hadi Übeyir. Hadi. Artık neysin Ümeyir misin Übayir misin? Lan hadi. Lan. Hadi bir gol. Lan hemen köpek sürüsü gibi dalıyorsunuz ya. Bir yeme dalan tavuklar gibi. O aslında var, ben oradan vuracaktım he. Fırsatı kaçırdım. Hadi Ubayr nereye gidiyorsun ya? O kadar uzun pas mı atabiliyoruz lan biz? Abi yemin ediyorum bu oyuncular şaşırmış ya. Lan Allah. Yedik gol diyecek. Penaltı mı? Carlos. Ne penaltısı ben de anlamadım. Lan ne yaptı lan? Salak salak. Ya. Sinirden. Abi oyunda bir şey var. Lan niye kalkmadı lan topu? O kadar pres yaptım. Kafa yaptım anne. Oyunda hata var.
Hadi bayır. Lan oğlum. Alsanıza ya şu topu. İlla var ettirecekler ya videoda. Evet. Lan o kadar çalım attığımda niye faul oluyor? Eminim futbol oyunları delirtiyor ya beni. Lan ne yapıyorsunuz? Faul mal yok işte ya. Hakem de her şeye bir faul diyor ya. Hakemlik şeyini kasaptan mı aldın? Bir penaltı olsaydı var ya. Bir penaltı olsaydı. Hadi. Vur. Af yok yok dışarı ya. Nasıl ben o fırsatı kaçırırım? Prez. Lan al lan al lan kalemi. Yarı sahamıza geçmesine izin vermeyin. Lan ne yapıyorsun Erland? Ben sana pas mı at dedim. Evet, giriyoruz sahaya. Ver bayrağı. Lan penaltı ver ya. Orta sahada yapılsa faul diyecek ha. Kasaptan almış hakemlik şeyini. Kartını. Hadi Erland lan koş. Bugün oyuncularımın da zindeler ha. Neyse. Bu maç 0-0 biter. Bu oyuncular böyle yaparsa bu maç 0-0 biter he. Lan doğrucu artık gol. Yeter be. Penaltı verdi ya. Var ya biz istesek penaltı verirsin. İstemesek var ya vermezsin ha. Ya abi oyun çok hileli ha. Oyun abi hileli hileli. Hileli oyun. Arkadaşlar ya. Abi oyun ama çok hileli ya. Böyle bir şey mi olur ya? Hileli hileli oyun yapıyorlar. Sonraki olsun, yenilmedik işte, berabere kaldık.
Motora da binmedim, devam artık. Yağmur da yağıyor.
Yok. Orada gol de o var ya, penaltı yaptı gitti hakem. Tekrar bu son maç olacak bu arada. Allah'ım ya.
Mersin. Abi yok böyle bir şey. Free kick'ten atla. Attığı gole bakın. Faul yaptım burada. Attığı gole bak. Hileli diyorum yani arkadaşlar size oyun. Evet. Hadi Bayir. Şut. Ne yaptın oğlum sen? Korner. Hadi. Sana güvendim, o kadar tek git dedim. Hemen de topu kaptırın. Hadi Ubayir. Ubayir hadi. Uzun pas yap gitsin. Zaten yenildik. Bitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, 1-0 yenildik. Bugünlük videodan bu kadar. Böyle videolardan haber gelmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.